Şu güzelim köyü. Güzelim derken bayağı harabe olmuş ama yine de olsun yani.
Tabii ya.
Doğakan
Baş. Hanı görüyorsun bak, han nasıl?
Hanitaların aslanı. Zaten
Dağınık ya, düşünemiyor musun?
köyde ne kadar dağılmış şekilde. Bunlar albayraklar. Kalkanların evi.
Ali.
Nurali, Ali Tok.
Erzincan.
Yine Tokların evi. Nurali ve Sönmezler, Sezgin, Savaşların ve Yılmazların evi. Şu karşı tarafta da Belki sobun zara çimi iniyor.
Hı hı. Ara tarih sana. Süleyman.
Daha sonra Sülmer hete Pelitli. Hani ya. Hanu derebır. Bizi öykü ma ormanı mı?
Burası mı kötü mü? İhsan abi?
Bırma o işte. O derebır ha.
Yok tam yani aşağı kadar mısın diyorsun?
Abi anne uytara bize yük dere buraya. Ormanlık alan da bizim Erdal.
Sana bu manzarayı götürüyorsun. Ben ne güzel çıkıyor abi. Çok güzel çıkıyor.
Ya Bunalık yolu. Bunalık üç dört kilometre.